Arapların Türkler Müslüman yapmak gibi bir hedefleri, gayelere bulunmuyor. Oğuzlar güneye dönüp güneydoğularına Horasan istikametinden İran dünyasına, Ön Asya'ya doğru yayıldılar ama yok olmadılar. Bunun sebebi Müslümanlık değil mi?
altı yüz yirmi ikide Medine'de kurulan bir İslam devleti var. altı yüz otuz altılar, altı yüz kırk iki yılları civarında. Bunların yine Araplara ciddi bir direnişinin olduğunu görüyoruz. Türklerle Müslüman Arapların ilk karşılaşmasını bu savaş olarak, bu karşılaşma olarak da görmek mümkün.
Çinlilere baktığımız zaman da Çinlilerin zaten ezelden beri istedikleri şey İpek yolunu ele geçirmek. Çin hakimiyetinin nasıl bir şey olduğunu bazı Türk boyları da, onların hakimiyetine yaşayan Türk boyları da bunları biliyor.
Ok ve yay Türk kültüründe çok önemli bir silah kombinasyonu. Elimizde ne kadar hızlı ok attıklarına dair belge var, bilgi var. Genellikle söylenen at üzerinde dakikada beş ila on beş ok. Moskov Prensliği atlı okçusu için verilen tabirdir. Osmanlı için dakikada yirmi ok gibi bir e, hız e, zikredilir ki bu da aşağı yukarı her üç saniyede bir ok demektir. Memluklar için akla hayale sığmaz bir hız zikredilmektedir. Bir buçuk saniyede üç ok denmektedir. Yani Türklerle karşılaşmış, savaşmış, kültürel ilişkiye girmiş bütün toplumlar onların ok ve yay üzerindeki maharetlerini ve e, kontrollerini e, dile getirmektedirler.
Türkler Müslüman e, olmuşlardır. Bundan hem Türkler kazançlı çıkmıştır hem de İslam dini kazançlı çıkmıştır.